Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün evet. Durdurayım da şunu. Arkadaşlar bugün o elit barbarları kullanarak bir tane savaş yapacağım. Gerçek savaş. İnşallah sandık düşürürüz. Bu arada internet gerçekten kötü. Hadi bakalım. Bu elit barbarları sus lan. Kim bağırıyor? Sus! Bu elit barbarları kullanacağım. Elit barbarlar bir dev iskelet kadar iksir. Bayağı iyi yani. Valkür koyacak. Yok, koymadı. Valkürü yok sanırım bu adamın. Yani inşallah. Tamam, çok güzel. Bari kuleye hasar verseydik. Tamam, adamın o kadar iksiri boşa gitti. İksir farkıyla öndeyiz sanırım. En azından hasar verebildik. Ve elit barbarları şu ana kadar kullanmadım. Hadi abi. Ama birinci seviye orası kötü yani. Koydum. Demek ki birinci seviye olunca böyle bir şey oluyormuş. 6 iksir, 7 iksir şimdi. Ayıp oluyor ama.
Oha lan, düşmana bak sen. En önemli kalemi size yıktırtmam.
Cadı gitti ama ben görmedim. Abi kuleye vurur mu o? Vurdu lan. Vallahi vurdu, billahi vurdu.
Abi savunuyoruz kendimizi lan.
Abi böyle olmaz ki ya. Bir şey yapmam lazım.
Evet. Gümüş geldi. Evet. Kupamız da birazcık fazlalaştı. Elit Barbarlar böyle bir kart. Neyse. Arkadaşlar şimdi bir tane daha maça gireceğim. Elit Barbar'la gelişmem lazım. Abi ne yapacağız? Neyse, duygu düğmesini kullanarak her maçta rakibine falan filan. Neyse arkadaşlar. Ben hemen dönüyorum.
Geliyor musun sen?
Evet arkadaşlar, devam ediyorum.
Tamam, bölgü çurakla gidiyorum.
Şey yaptım. Durdurmak zorunda kaldım. Şu Tesla yerine bir fikrim var.
Çurak gidelim. Tamam, bölgü çurakla arabalar geldi.
Yeni bir şey almak için. Şimdi burada adam çok balon kullanıyor.
Arabalar.
Balonu kolayca alabilmek için minyon sürüsü. Şey yapıyorum.
Görgü çurak bu. Ya ben görgü çurak değilim.
Kullanıyorum. Abi sıfır taş nedir lan?
Siz
En azından şuradan birkaç tane kart alalım. Ben internet, dediğim gibi internet çok kötü.
Parka gidelim mi?
7. arena ilerlemeni kutluyoruz falan.
Tamam.
Yok, üzgünüm.
Hadi parka gidelim.
Dur.
Hadi parka gidelim.
Dur. Sen gidersin. Evet, şimdi Clash Royale'de bakalım ne yapabileceğiz? Hadi bakalım. Felaket Kulesi'ni zaten balon için kullanıyordum ama Felaket Kulesi'ni yok etmek için birkaç tane kartı çıktı adamın. Ondan dolayı
Ha ben gidiyorum vallahi.
ok atıyor.
Gelirsen gel.
Tamam. Abi. Gördünüz mü? Şimdi aynı denk şuraya barbar koyacağım. Bir de şununla bir tane daha barbar koyacağım. Ama beklemem lazım. Adamın ya şey, adam diyorum. Eğitimcinin alsın o kuleyi, bana ne?
Görbün çırak. Görbün çırak.
Evet.
Görbün çırak. Görbün çırak.
Barbarları görüyorsunuz. Kaç tane var orada?
Görbün çırak. Görbün çırak.
Ya!
Görbün çırak. Görbün çırak.
Bilmiyorum kaç tane vardı. Sayamadım. Bayağı bir oldu.
Tamam. Adam birazdan balon koyacak. Minyon sürüsünü
Al ben gidiyorum vallahi.
bekletiyor. Tamam.
Sana demiyorum anne.
Çocuklar kapatın.
Devi de vardı bunun. Niye goblin koyuyorsun ki?
7. 97 3.
Tamam. Bir de elit barbarlar.
Ben göbeceğim çünkü herkes gördüğüm çıraklar. Çünkü ben de gördüğüm çırakım. Ya ben gördüğüm çırakım.
Bayağı bir barbar koymayı başardık.
Ben gördüğüm çırakım. Çünkü benim yeteneklerim çok güçlü.
7 tane 8 tane koyabildik.
Çünkü bende var görgü
Evet. Bay bay.